Değerli basın arkadaşlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. MT Kolejleri Yönetim Kurulu Başkanı ve kurucusu olarak ismim Mesut Cem Tahal. MT Kolejleri 2020 yılı başında kurulmuştur. Kurucu yönetimi olarak yıllardır eğitim sektöründe tecrübelerimizi daha üst seviyeye çıkarmak için çabalarımız devam etmektedir. Her zaman eğitim felsefemizi Atatürk ilkeleri üzerine kurmuş ve Albert Einstein çok güzel bir sözüyle taçlandırdık. Eğitim gerçeklerin öğretilmesi değil, düşünmek için aklın eğitilmesidir. Bu felsefe ile çıktığımız yolda çok güzel başarılara imza attık. Bildiğiniz gibi Covid-19 virüsü ile savaşıyor 2 yıldır. Her sektörde olduğu gibi eğitim sektöründe de Covid-19 virüsü sebebiyle büyük kayıplar yaşandı. Yaşanan kayıpların en başında ise yüz yüze eğitimden yapılamaması ve biz de yüz yüze eğitimlerin yapılamadığı bu dönemlerde okul olarak son teknolojileri kullanarak öğrencilere uzaktan eğitim verdik. Verdiğimiz eğitimlerin neticesi bir nebze olsun aldık ve almayı da devam ediyoruz. Her dönem sınavlarından sonra öğretmenlerimiz birebir öğrencilerimizin durumlarını belirlemek ve önlem almak mahiyetiyle yeniden sınavlar yapılmış, öğrencilerimizin eksikleri tespit edilmiş ve birebir eğitimler ile eksikler gidermeye çalışmıştır. Her ne kadar bu çalışmamız %80, %85 oranında başarılı olsa bile bu bizim için yeterli değildir. Bu adımların en başında ise 2021-2022 eğitim öğretim yılının başlaması ve birlikte okulumuz öğrencilerimizin bilgilerin tespit edilmesi, aldığımız kararlar neticesinde öğretmenlerimizden daha iyi, özverili bir çalışma ile bunları sarf etmeye çalışacağız. Okulumuzun eğitim felsefesine uymayan aldığımız kararlar neticesinde <clears throat> bazı çalışmalar yaparak eğitim kalitesini bir nebze daha, bir tık daha %80, %85 oranlarında değil, %90, %95 oranlarını yükseltmek için inanılmaz derecede hep beraber bir ekip olarak efor harcayacağız.
Aldığımız kararlar neticesinde yapacağımız çalışmalar için öğretmenlerimizden önceden ve daha fazla efor sarf etmelerini istedik. Okulumuzun eğitim kadromuzdan çıkardığımız bazı öğretmenlerimiz ise çalışmak için gittiği diğer <clears throat> okullardan okulumuz öğrenci velilerine telefonla arayarak okulumuzun battığını, öğretmenlerimizin istifa ettikleri ve okulun kapatılacağı hakkında okulumuzu kötüleyen yalan haberler <clears throat> ile zarar vermeye çalıştılar. Netice olarak kısmen de olsa bu yalan hakkında okulumuzu kötüleyen, yalan haberler veren, asparagas haberler ile okulumuzu kötülediklerini son zamanlarda velilerimizden duyduk. Hakkımız olan itibarı tekrar kazanmak için gerekli hukuki işlemlerin başlatılması adına avukatlarımıza talimat verdik. İtibarımızı zayıflatmak ve bize zarar vermek isteyen bu arkadaşlarımız Yüce Türk adaleti önünde hesaplaşacağız. MT kolejleri olarak her zaman eğitim birinci önceliğimiz olmuştur. Hiçbir zaman okulu bir ticarethane olarak görmemiş ve eğitimi nasıl kaliteli ve eğlenceli yapabiliriz düşüncesinde hareket etmişizdir. MT kolejleri her zamankinden daha dinç ve daha güçlüdür. Yeni eğitim kadromuz ile Denizli ilinde meslek lisesi olarak farkındalık yaratacağımızı zaman içinde göreceksiniz. Öğrenci odaklı ve birebir eğitim ile başarıdan başarıya koşacağız. Velilerimiz söylenen asparagas haberlere itibat etmesinler. Sorunları varsa 7/24 cevaplamaya hazır olduğumuzu bilmelerini isteriz. MT kolejleri olarak 9. sınıftan başlayacak olan herkese kapımız açıktır. 2021-2022 eğitim öğretim yılına eğitim tamamen ücretsizdir. Bilgi almak isteyen, okulumuzu gezmek isteyen tüm velilerimizi okulumuza davet etmek istiyorum. Son olarak yaşanan bu yalan haberler ile velilerimize yaşattığımız bir anlık tereddüt için tüm velilerimizden, herkesten özür diler. 2021-2022 eğitim öğretim yılının herkes için başarılı bir dönem olmasını temenni ederiz. Sizleri de buraya geldiğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Avukat olarak Soner Bey de bir iki kelime söylesin mi?